Formula birin yakın tarihindeki skandalları anlattığımız serimizin ikinci bölümünde en çok yarış kazanmış üç üretici Ferrari, McLaren ve Mercedes'le birlikte son iki sezonun şampiyonu Red Bull var. Başlamadan önce henüz ilk bölümü izlemediyseniz onu izlemenizi ve videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayarak beğendiğinizi gösterebileceğinizi hatırlatalım. Araba Sevdası'na hoş geldiniz. iki bin dokuzun sezon açılışı Avustralya Grand Prix'sinden sonra Lewis Hamilton'ın hakemlere yalan beyan verdiği için yarıştan diskalifiye edildiği Liegate ile başlayalım. Sezonun ilk yarışının son turlarında Sebastian Vettel ve Robert Kubica'nın kazasının ardından güvenlik aracı piste girdi. Bildiğiniz gibi güvenlik aracı arkasında geçiş yapmak yasak. Fakat güvenlik aracı sırasında Jarno Trulli'nin pist dışına çıkmasının ardından arkasındaki Lewis Hamilton onu bir nevi geçmek zorunda kalmıştı. Hamilton'ın bu durumu takıma bildirmesinin ardından McLaren takımı pozisyonu Trulli'ye geri verip vermemesi gerektiğini bilmiyordu. Bu yüzden bir yandan yarış direktörü Whiting'le konuşurken diğer yandan Hamilton'a yavaşlayıp pozisyonu Trulli'ye geri vermesini söylediler. Hamilton da söyleneni yaptı. İyice yavaşladı. Bu sefer de Trulli Hamilton'ı geçmek zorunda kalmıştı. Böylelikle Trulli yarışı üçüncü bitirdi, Hamilton ise dördüncü oldu. Yarış sonu Trulli'nin güvenlik aracı altında geçiş yaptığını gören hakemlerse olayı incelemeye başladı. Hakem odasına çağrılan Hamilton ve McLaren takım menajeri David Ryan'a Trulli'ye geçmesi için yol verip vermedikleri soruldu. Hakemler sadece video görüntülerinde Trulli'nin pistten çıktığını ve daha sonra Hamilton'ı pist üstünde geçtiğini görmüşlerdi. Hamilton da Ryan da hakemlere Trulli'ye yol vermediklerini söyledi. Hakemler de bu bilgiye dayanarak güvenlik aracı altında geçiş yapmaktan Trulli'ye yirmi beş saniye ceza verdiler. Bu yüzden podyumdan olan Trulli on ikinciliğe düşerken Hamilton üçüncülüğe yükseldi. Fakat karardan birkaç gün sonra Lewis Hamilton'ın hakem odasına gitmeden hemen önce medyaya verdiği demeci gören hakemler olayı yeniden incelemeye karar verdi. Hamilton kameralar önünde açık bir şekilde takımının ondan Trulli'ye yol vermesini istediğini söylüyor. Bu röportajı gören hakemler radyo mesajlarını da incelemeye karar veriyor ve Lewis Hamilton'a takımının verdiği emre ulaşıyor. Ardından Malezya yarışı öncesi Hamilton ve McLaren takımı tekrar yarış hakemlerinin yanına çağrılıyor. Ryan ve Hamilton'ın hakemlere yalan beyan vermesinin ortaya çıkmasının üzerine Hamilton yarıştan diskalifiye edildi. McLaren takımının o yarıştan aldığı puanlar da silindi. Trulli'ye verilen ceza da iptal edilip üçüncülüğü geri verildi. Özellikle başka bir rakibin sonucunu etkileyebilecek bir olayda yalan söylenmesi o dönem çok tepki almıştı. Hem de Spygate skandalından kısa bir süre sonra bir başka skandalın daha patlak vermesi McLaren takımının imajını bir hayli sarstı. Olay daha sonra Dünya Motorsporları Konseyi'nde de görüldü. Konsey McLaren'a ertelenmiş üç yarışlık men cezası verdi. Olayın aktörlerine gelirsek, Lewis Hamilton olaylardan sonra bir basın toplantısı düzenleyerek özür diledi. Hamilton'ın olayda kabahatli olduğu açık. Ancak hakem odasına giderken Hamilton'ın yalan söyleme niyetinde olmadığı da anlaşılabiliyor. Neticede yarıştan hemen sonra kameralar önünde takımının emir verdiğini açıkça söyleyen birinin hakem odasında birden fikir değiştirmesi ve yalan söylemesi çok akla mantığa uymuyor. Bu yüzden hakem odasındaki görüşmede Hamilton'ın bir yalana ortak olmak zorunda kaldığı görülüyor. Hamilton hakemlere kendisiyle beraber yalan söylemeye yönlendiren isimse McLaren'ın o dönemki takım menajeri Dave Ryan. Olayın baş sorumlusu olan Dave Ryan olaydan sonra otuz yıldan uzun bir süre çalıştığı McLaren'dan ayrılmak zorunda kaldı. iki bin on üç Monaco Grand Prix'sine geldiğimizde ise paddock yeni bir dedikoduyla çalkalanıyordu. Mercedes ve Pirelli'nin önceki yarış İspanya Grand Prix'sinin ardından Katalunya pistinde iki bin on üç aracıyla gizli bir test gerçekleştirdiği iddia ediliyordu. Ferrari ve Red Bull takımları rahatsızlıklarını dile getirip pazar sabahı resmi bir protestoda bulundular. Bu testten takımların rahatsız olmalarının en büyük sebebi testin Mercedes'in o sene kullandığı araçla yapılmış olması. Bildiğiniz gibi takımların sezon içerisinde kendi araçlarıyla test yapmaları yasak. Aslında aynı testi protestoda bulunan Ferrari takımı da gerçekleştirmişti. Ancak iki sene önceki aracı kullanmışlardı ve testi asıl pilotları değil Pedro de la Rosa yapmıştı. Takımların rahatsız olduğu bir başka konu da buydu. Testlerde Mercedes'in yedek değil asıl pilotları Lewis Hamilton ve Nico Rosberg'in yer alması. Ayrıca pilotlar düz siyah kasklarla teste katılmışlardı ki takımların rahatsız olduğu bir başka konu da bu. Gizlilik. Testin Grand Prix sonrası yapılmasına rağmen Mercedes'in pisti terk edip sonra tekrar geri dönmesi, fotoğraf çekilmesini önlemek için pistin etrafında alınan önlemler, pilotların siyah kask takması, tüm bu gizlilik oldukça şüphe uyandırmıştı. Mercedes ve Pirelli bu testin gizli değil özel olduğunu, pilotlarını hayranların ilgisinden korumak için güvenlik önlemleri aldıklarını belirttiler. Mercedes bu testi Pirelli için yaptıklarını, Pirelli'nin tüm takımları davet etmiş olduğunu söylerken Ross Brawn vicdanım rahat diyordu. Bir diğer konu da testin bin kilometre yani üç Grand Prix'den daha uzun olması ve o sezon lastik problemlerini en fazla yaşayan takım olan Mercedes'in güncel aracıyla yapılması. Bu testten bir performans kazancı elde edilip edilmediği tartışmalıydı. beş hakimden oluşan F I A Uluslararası Heyeti karar açıklamasında siyah kasklarla, kendi pilotlarıyla ve güncel aracıyla Mercedes'in bu testten haksız bir biçimde sportif avantaj elde etmiş olabileceğini söylerken aynı zamanda Mercedes'in de Pirelli'nin de avantaj kazanmak amacıyla hareket etmediğini söyledi. Ayrıca Mercedes'in bu teste Pirelli tarafından davet edilmiş olduğunu ve F I A'nın bu teste izin vermediğini düşünmeleri için bir sebepleri olmadığını da söyledi. Fakat bu teste F I A izin vermiş olsa dahi bunun kurallara aykırı bir test olması gerçeğini değiştirmeyeceğini söyledi. Nihayetinde heyet Mercedes'e ve Pirelli'ye birer uyarı verirken aynı zamanda Mercedes'i o sezon yapılacak genç sürücüler testinden men etti.
Olayın başından beri bu teste şiddetle tepki gösteren ve protestoyu yapan iki takımdan Red Bull tarafında Horner heyet elindeki delillere bakıp bir karar verdi derken Ferrari ise karara öfkeliydi. O dönem Ferrari'nin resmi sitesinde köşesi olan Atlara Fısıldayan Adam isimli anonim blogger, bu test genç sürücüler testi sonrası yapılsaydı ne ceza vereceklerdi, yıl sonu yemeklerini mi yasaklayacaklardı diye yazdı. Şimdiye kadar sizlere hep kanıtlanmış, suçluların ceza aldığı skandallardan bahsettim. Bu seferki ise kanıtlanmamış, cezalandırılmamış, hatta arka planını hiç bilmediğimiz ve tam da bu yüzden oldukça yankı uyandırmış bir skandal. Ülkemizde bilinen adıyla Ferrari'nin depodaki hileli motoru. Çabuk unutulmasını istediğiniz kötü haberleri cuma akşamüstü saatlerinde duyurun derler. Hem insanlar farklı şeylerle ilgileniyordur, dikkatleri dağılır, hem de araya hafta sonu girer. iki bin yirmi sezon öncesi testlerinin son gününde hem de bir cuma günü testlerin bitimine dakikalar kala F I A'dan bir açıklama geldi. Açıklamada Ferrari ile ilgili geçen seneki motor üstünde yapılan incelemelerin ardından taraflar arasında anlaşmaya varıldığı, anlaşmanın detaylarının ise taraflar arasında kalacağı yazıyordu. Ayrıca önümüzdeki dönemde Ferrari'nin F I A'ya güç ünitelerinin kontrolleri konusunda destek olacağı da belirtiliyordu. Açıklamada dikkat çekici ve şüphe uyandırıcı şeyler söylenmeyenler. Açıklamanın hiçbir yerinde Ferrari'nin iki bin on dokuz yılı boyunca kullandığı araçların tamamıyla legal olduğu belirtilmiyordu. Legal olmadığı da belirtilmiyordu. Hem metnin kendisi hem de duyurulma şekli ve zamanı dikkat ve bir hayli tepki çekti. F I A'nın arzuladığının tam tersi etki yarattı. Ferrari motoru kullanmayan yedi takım F I A ile yapılan anlaşmanın tüm detaylarıyla birlikte duyurulmasını talep etti. Ve açıklanmadığı takdirde konuyla ilgili yasal haklarını saklı tuttuklarını bildirdiler. Peki yedi takım birden neden bu kadar büyük bir tepki gösterdi? Ferrari'nin motoru gerçekten hileli mi? Açıkçası motorun hileli olmadığı herhalde bu konuyla ilgili söyleyebileceğim en net şeylerden biri. iki bin on dokuzun ikinci yarışı Bahreyn'den beri, hatta biraz da önceki sezonlardan beri Ferrari'nin düzlük hızı tartışma konusuydu. Özellikle Avusturya Grand Prix'sinin ardından bu tartışmalar alevlendi. Ferrari'nin üst üste almaya başladığı pole pozisyonları ve ardından gelen zaferlerle gözler hep Ferrari'ye çevrildi. Ancak tüm bu süreçte yarış öncesi veya sonrasında Ferrari'nin aracında F I A tarafından yapılan tüm detaylı incelemelerde herhangi bir illegal durum tespit edilemiyordu. Üstelik motorla ilgili tüm bu kontrollerin ardından Ferrari'nin geçtiği üçüncü motordan sonra dahi bir performans kaybı yaşanmamıştı. Bu arada düzlük hızı derken maksimum süratten bahsetmiyorum. Aracın düzlük içerisindeki hızlanma performansından bahsediyorum. Takımlarda da en çok şüphe uyandıran şey buydu. Ardından Spa ve Monza zaferleri geldi.
Ferrari'nin aracında neyin illegal olduğuyla, hatta herhangi bir şeyin illegal olup olmadığıyla ilgili resmi bir açıklama halen yok. Fakat Ferrari'nin bu iki yarıştaki düzlüklerin baskın olduğu pistlerdeki performansı rakiplerin odak noktasını farklı bir konuya çevirdi. Aslında performansı demeyeyim de performans farkı. Spa'da Ferrari'ler düzlüklerde Mercedes'lere karşı bir nokta bir saniye kazanıyordu. Mercedesler ise virajların ağırlıkta olduğu ikinci sektörde sıfır nokta dört saniyeyi kapatıyordu. Yani totalde Ferrari sıfır nokta yedi saniye avantajlıydı. Bunun açıklaması kolay. Uzay mekiğinden bozma S F doksan şasisi az sürüklenmesiyle yüksek düzlük hızlarına ulaşabiliyordu ancak daha az yere basma kuvveti üretiyordu. Daha fazla sürüklenmeye maruz kalan W on ise virajlarda farkı kapatıyordu. Daha az viraj olan Monza'ya geldiğimizde normal olarak bu farkın daha da açılmasını bekleriz. Ferrari'nin düzlük avantajını daha etkin kullanabileceğini düşünürüz. Fakat Monza'da Leclerc pole pozisyonunu çok yakın bir farkla alırken yarış boyunca hem Bottas hem de Hamilton onu bir hayli zorlamıştı. Yani Spa düzlüklerinde bir saniye fark attıkları araçtan Monza düzlüklerinde kurtulamıyorlardı. İşte burası tuhaf geliyordu. Burada tabii ki Mercedes'in kendi içinde Spa'dakine nazaran Monza'da daha doğru ayarları bulmasının da etkisi var. Fakat üçüncü bir gözün, örneğin Red Bull'un bundan haberi yok. Spa ve Monza yarışları arasındaki bu fark gözleri yakıt sensörüne çevirdi. iki bin on dört hibrit çağına geçmemizde F I A'nın getirdiği bu sensörler enjeksiyona aktarılan yakıtı ölçerek yakıt akış limitini kontrol altında tutuyordu. Böylece F I A motor gücünü sınırlayabiliyordu. Çok basit bir şekilde bu sensörü bir şekilde bypass etmeyi başarırsanız enjeksiyona daha fazla yakıt aktarırsınız ve daha fazla güç elde edersiniz. Fakat burada da şöyle bir problem var. Yakıt ikmali yok. Takımların yarış boyu kullanabilecekleri yakıt da sınırlı. İşte Spa ve Monza arasındaki farkın gözleri yakıt sensörüne çevirmesinde en büyük sebep tam olarak da bu. Kullanabileceğiniz maksimum yakıt sınırlı olduğundan ekstra kullanacağınız yakıtı en etkin şekilde kullanmalısınız. Yani size en fazla tur süresi sağlayacak yerlerde. Bunun da en verimli yolu hızlanmanın orta bölümü. Sürüklenmenin maksimum olduğu düzlük sonları değil. Ferrari'nin daha uzun süre yüksek hızlara ulaştığı Monza'da değil de daha fazla hızlanma bölgesi olan Spa'da daha iyi performans vermesinin arkasında bu olduğu düşünülüyordu. Ayrıca bir diğer noktada Ferrari'lerin bu performans artışını sadece bazı turlarda ve sıralama turlarında kazanabilmesiydi. Bu teoriyi destekleyen bir diğer olay da iki bin on dokuzun son yarışı Abu Dhabi'de yaşandı. Yarış öncesi Leclerc'in aracında Ferrari'nin deklare ettiğinden beş kilo daha fazla yakıt bulunmuştu. Yani bir kalibrasyon farkı da var. Spa ve Monza sonrası şüpheleri artan Red Bull, Meksika Grand Prix öncesinde F I A'dan yakıt sensörünü bypass edecek bir sistemin legal olup olmadığı ile ilgili bir açıklama istedi.
Bu yöntem Formula bir takımlarının rakiplerinin yaptığından şüphelendiği illegal bir şeyi ortaya çıkarmak amacıyla kullanılıyor. F I A A B D Grand Prix'sinde yaptığı açıklamada böyle bir sistemin illegal olacağını net bir biçimde söylerken konuyla ilgili teknik direktif de yayınladı. Ardından birbiri ardına iki teknik direktif daha geldi. Bunlardan biri soğutma sisteminde yanıcı madde kullanımının illegal olduğu ile ilgili. Ki bu da Ferrari ile ilgili ortaya atılan bir diğer teori. Ferrari'nin soğutma sisteminde yağ bazlı sıvılar kullandığı ve bu yağları yakarak ekstra performans elde ettiği söyleniyordu. Ayrıca F I A Brezilya hafta sonunda hem Ferrari'nin hem Ferrari müşteri takımının hem de farklı bir motor üreticisinin yakıt sistemlerine el koyarak incelemeye aldı. Üçüncü bir direktif daha yayınlandı. iki bin yirmi yılı için tüm araçlarda iki yakıt sensörü bulunması zorunlu hale geldi. Bu direktiflerin ilkinin yayınlandığı COTA yarışı öncesinde altı yarışın tamamında pole alan Ferrari bu direktif yayınlandıktan sonraki üç yarışta pole alamadı. Hatta sonrasındaki iki sezon boyunca da yarış kazanamadı ve iki bin yirmiye geldiğimizde direktiflerden etkilenen tek takım Ferrari'ydi. yedi takımın Formula birden talep ettiği açıklamaya gelirsek, bu açıklamaya F I A cevap verse de Ferrari'nin aracıyla ilgili neyin illegal olduğu halen söylenmiş değil. F I A şöyle diyor: iki bin on dokuz sezonu boyunca yapılan incelemeler neticesinde Ferrari'nin güç ünitesinin F I A kurallarına uygun olmadığına dair şüpheler doğduğunu, Ferrari takımının bunları kesin bir dille reddettiğine, ayrıca konunun karmaşıklığı ve kesin delil sunmanın imkansızlığı sebebiyle daha fazla adım atmanın bir sonuç getirmeyeceğine kanaat getirildiği söyleniyor. Çünkü hem yakıt sensörü hem de yağ yakma ile ilgili anlattığım şeylerin hiçbiri ispat edilemedi. Ferrari olayın en başından beri kesin bir dille reddetti ve kuralları ihlal ettiklerine dair herhangi bir somut delil yok. F I A ile Ferrari arasındaki anlaşmanın gizli tutulmasının da en temel sebebi bu. F I A'nın elinde delil olmadığından Ferrari'ye verilebilecek bir ceza, Ferrari'nin açacağı bir karşı davada F I A'yı çok zor durumda bırakır. Size anlattığım şeylerin teknik direktifler sonrası Ferrari'nin yarış kazanamaması veya iki bin yirmide gerilemesi, bunlar mahkemede delil olarak sunulabilecek şeyler değil. Yani bir nevi F I A Ferrari'ye bir şeyler karıştırdığını biliyorum, ispatlayamadım ama aramaktan da vazgeçmeyeceğim. Bulursam çok ağır bir ceza alacaksın, ikimize de para ve zaman kaybettirme, sen ne yaptığını bana söyle, ben kimseye anlatmayacağım, sana da ceza vermeyeceğim demiş oluyor. Belki ileride gerçekten neler yaşandığını öğreniriz. Tüm bu olaylar sonrasında Ferrari zayıflamış ve iki sene boyunca yarış kazanmamış olmasının yanında bir diğer sonucu da rakiplerinin güçlenmesi oldu. Ferrari'nin hızıyla baş edebilmek için motor geliştirmelerine ekstra mesai harcayan ve bunu legal olarak başaran Mercedes iki bin yirmiye geldiğimizde W on bir adında bir canavar getirmişti.
iki bin yirmi ikiye geldiğimizde ise Formula birin son büyük skandalı patlak verdi, Red Bull'un bütçe limiti aşımı. iki bin yirmi bir yılında ilk kez uygulanmaya başlayan Cost Cap, yani bütçe sınırı kuralının kontrolleri tamamlandıktan sonra iki bin yirmi iki Singapur Grand Prix'sinde Red Bull'un iki bin yirmi bir bütçesini aştığı söyleniyordu. F I A ile Red Bull arasında daha sonra yapılacak bütçe sınırı ihlali anlaşmasından öğrendiğimize göre F I A denetçileri Red Bull'un on üç farklı kalemde maliyetlerini yanlış pay ettiğini veya düşük gösterdiğini tespit etmiş. Bu yanlış hesaplamalarda duran varlıklardan bonuslara, güç ünitesi ödemelerinden meşhur catering masraflarına kadar birçok farklı kalem var. Örneğin Dan Fallows'un Aston Martin'e transferinin ardından Red Bull takımı Fallows'un takımla ilişiği kesilene kadar yarış harici bir birimde görevlendirip ödediği maaşı bütçe limitine dahil etmemişti. Fakat F I A denetçileri Dan Fallows'un da maaşının bütçe limitine dahil edilmesini söylüyordu. Hastalık izinleri ve Dan Fallows örneğindeki gibi ihbar sürecinde olan çalışanlara ödenen maaşların tutarının sekiz yüz bin pound, catering masraflarının ise bütçeyi bir nokta iki milyon pound etkilediği öngörülüyor. Nihayetinde Red Bull takımı bütçesini limitin dört milyon pound altında raporlamıştı. Ancak yapılan incelemeler sonucunda asıl maliyetlerin beş nokta sekiz milyon poundluk artışla limitin bir nokta sekiz milyon pound veya iki nokta üç milyon dolar üzerine çıkmış olduğu görülüyor. F I A ile Red Bull arasında yapılan anlaşma neticesinde Red Bull bütçeyi ihlal ettiğini kabul ederken F I A'nın verdiği cezayı da kabul ediyor. Ceza ise on iki ay boyunca test süresinin yüzde on azaltılması ve yedi milyon dolar. Ayrıca anlaşma metninde Red Bull takımının kötü niyetli hareket etmediği, bilgi saklamadığı yazıyor. Ayrıca aşımın bütçe limitinin yüzde beşinden azına tekabül ettiğinden minör aşım olduğu yazıyor. Bu minör aşım tabiri bir yorum değil. Kural kitabında yüzde beşin altında kalan aşımların minör aşım, yüzde beşin üstünde olanlarınsa majör aşım olduğu belirtilmiş. Ayrıca denetçiler Red Bull Britanya'dan alacağı vergi iadesini doğru şekilde gösterseydi aşım sadece beş yüz elli bin dolar seviyesinde olurdu diye raporda belirtiyor. Tüm bu söylenenler Red Bull'un bütçe limitini aştığı gerçeğini değiştirmiyor. Ancak Red Bull'a verilen cezayı etkiliyor. En büyük tartışma konusu cezanın yeterli olup olmadığıydı. Cezayı az veya çok bulmuş olabilirsiniz. Bu herhalde hangi takımı desteklediğinize göre değişir. Grid'de Red Bull'a yakın isimler cezayı ağır bulurken diğer takımlar cezayı hafif bulmuşlardı. Bu tartışmaların yapılması normal. Çünkü bütçe limitiyle ilgili kural kitabını okuduğunuzda hangi durumda hangi cezanın verileceği tamamen karar verenlerin inisiyatifine bırakılmış. Ayrıca denetçilerin belirttiği iyi niyetli hareket etme, bilgi saklamama gibi konularda hafifletici sebep olarak belirtiliyor. Yani kural kitabında yazılanlara göre verilen ceza uygun.
Ancak asıl problem kurallarda cezaların muğlak bırakılmış olması. Kim hangi şartta ne kadar aşım yaparsa puan silme cezası alır örneğin. Kimse bilmiyor. Veya hangi aşım diskalifiye gerektirir? Kimse bilmiyor. Cezaların muğlak olmasının haricinde finansal kontroller sezon bittikten en erken yedi sekiz ay sonra tamamlanabiliyor. Yani tüm bu bütçe limiti aslında takımların kesinlikle aşmaması için dizayn edilmiş. Bir takım bütçeyi aştığında problem çıkıyor. Sistemin kafası karışıyor çünkü hangi durumda ne ceza verileceği bilinmiyor. Bu yüzden bütçe limitiyle ilgili verilecek cezalar her zaman tartışma yaratacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.